Herkese selam. Bugünkü projemiz Download Station alternatif olan bir uygulama yükleyeceğiz. Bunu Docker üzerinden çalıştıracağız yine. Ben bir sanal makine oluşturup Docker'da onun üzerinden çalıştıracağım. Farklı I P'lerle, farklı portlarla çakışmaması açısından. Ee, yükleyeceğimiz uygulamanın adı qBittorrent ve e, bir alternatifi olan vuetorrent'i yükleyeceğiz. Güzel bir teması var. Hoşuma gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Google'a arattırdığımız zaman direkt GitHub sitesine girebiliriz. Burada Docker Compose dosyasını bulalım. Evet. Kopyalayalım. Yine portainer ile kuracağım. Stacks'e girdim. S T'ye girdim. Buna bir isim verelim. Torrent diyelim. Kodumuzu yapıştıralım. Ee, şimdi kodumuzu sırayla inceleyelim. P U I D ve G I D'i istiyor. Bakalım doğru muymuş? Sunucumuza bağlanalım. Root olalım. Ne olur ne olmaz. Yanlış girdik. Evet. Yeni bir dizin oluşturalım ama önce P U I D ve G U I D'e bakalım. I D komutunu kullanarak ha, root olduğumuz için olmadı. Tekrar çalıştıralım. Evet, U I D bin, G I D de binmiş. Burada herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek kalmadı. Tekrar root olalım. Ee, Avrupa, London, İstanbul olsun. Web arayüz portu seksen seksen ile çalışıyormuş. Değiştirmeyelim, çakışan herhangi bir şey yok. Vutorrent'in dosyalarını buradan çekecek. Çeksin. Ve çalışacağı dizinleri oluşturalım. Torrent config şu. Bir de downloads varmış. Onu oluşturduk. Dizinlerimiz tamam. Yolumuzu kopyalayalım.
Evet. Dizinlerimiz de tamam. Portlarımıza girelim. seksen sekseni web arayüzü kullanacaktı. altmış sekiz seksen bir portu da torrent'in izlediği port. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Eğer, e, benim gibi bir sanal makine oluşturmayacaksanız direkt buradan Container Manager'dan yeni bir proje yaratıp kuracaksanız, ki yapabilirsiniz de sıkıntı yok. E, aynı portu Download Station'da kullandığı için çakışacaktır ve o zaman qBittorrent çalışmayacaktır. Dosya indirmeyecektir arkadaşlar. Buna biraz dikkat edin. Eğer ille de qBittorrent'i yine buradan Synology'den Container Manager aracılığıyla kurmak istiyorsanız da buradaki portları değiştirmenizi tavsiye ederim. altmış sekiz seksen bir yerine yetmiş sekiz seksen biri altmış sekiz seksen bire yönlendirebilirsiniz. Aynı şekilde U D P portunu da buraya yönlendirebilirsiniz. Ama ben herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Çünkü farklı bir I P, farklı bir sunucu, sanal makine olduğu için herhangi bir sorun yaşayacağıma inanmıyorum. Kodumuz tamam. Ayarlarımızı yaptık. Dizinlerimizi oluşturduk. Sıra deploy. Kurulum tamamlandı. Torrent'in içine girelim. Çalışıyor. Şurada log kısmı var. Log'a girdik. seksen seksen portuyla çalıştığı için şu adrese girebilirsin diyor. Kullanıcı adım bu, şifren de bu. Şifremizi kopyalayalım. yüz doksan iki, yüz altmış, altmış sekiz, altmış, seksen, seksen. Kullanıcı adımız default admin. Şifremizi yapıştırdık. Giriş dedik. Şu an için herhangi bir sorunumuz yok. Web arayüzümüz geldi. Şurada ayarlarımız var. Dili buradan değiştirelim. Türkçesi olmalıydı. Burada kaydet dedik ve gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Tekrar ayarlara girip şurada web arayüzü var. Kullanıcı adı admin. Ben bunu değiştiriyorum. Şifremi de değiştiriyorum. Kaydet dedim. Şu an şifrem ve kullanıcı adım değişti. Tekrar ayarlara girdim. Tekrar web arayüzüne girdim. Alternatif web arayüzü kullan. Tiki aktif hale getirdim.
Şu dizinde olduğunu söylemeliyim vuetorrent'in. Bu dizini kopyaladım. Yapıştırdım ve kaydet dedim. Evet, oldu. vuetorrent'in arayüzüne eriştik. Artık default'u bu. Siz değiştirene kadar bu böyle devam edecek. Şimdi burası da İngilizce sanırım. Bunu da Türkçe yapalım. Şurada ayarlar. Dil burada. Türkçe. Kaydet sağ üst köşede. Ayarlar kaydedildi. Ee, şimdi buna bir de domain atayalım. N P M'den önce Pi-hole'a girelim. C N A M ayarlarını yapalım. Bunun adı qbit olsun. N P M'e gitsin. Tamamdır. N P M'e girelim. Add proxy diyelim. Qbit. I P adresimiz, çalışan portumuz seksen seksen'di. Domain'e bir S S L verelim ve kaydedelim. Şimdi qbit kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yaptık. Bir deneme yapalım. Yukarıda artı var. Ama elimizde herhangi bir torrent dosyası yok. Ne indirebiliriz? Debian, Debian on üçün on üç torrent download diyelim. Girdik. R M altmış dördü indirelim. Burada torrent dosyamız indi. Dosyayı buradan seç. Debian'a ekle. Torrent'e ekle. Bir torrent eklendi. Ve indirmeye başladı. Bunu nereye indiriyor? Tabii ki buraya indirecek. Gördüğünüz gibi. Şu an inmeye başladı.
Buradan direkt alabilirsiniz arkadaşlar. qBittorrent bu şekilde. Üzerine bir de vuetorrent'in temasını yükledik. Dilerseniz bunu Synology N A S cihazından da yükleyebilir. Portlarını değiştirebilir. Ee, oradan kullanabilirsiniz. Ki ben öyle yapıyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İyi günler.